Selamun aleyküm. Şu anda tavuk göğsü yapmaya çalışıyorum. Uzun zamandır yapmadığım bir tarif. İnşallah başarılı bir sonuç alırım. Ölçülerimiz 1 litre süt, 1 su bardağı un, 1,5 su bardağı şeker, 125 gram da sıvı yağ ya da tereyağı. Hangisini istiyorsanız onu kullanabilirsiniz. İsterseniz sıvı yağ ile tereyağını karışık olarak koyabilirsiniz. Yani biz 125 gramdan kastım, yani 1,5 su bardağı kadar, hemen hemen 1 su bardağı, 1,5 su bardağı kadar yağ denk gelmesi önemli. Şu an bütün malzemelerimi attım tencereme. Karıştırıyorum. İsterseniz unla tereyağını kavurup şöyle bir döndürüp diğer malzemeleri sonradan ekleyebilirsiniz. İsterseniz benim şu anda yaptığım gibi tereyağım biraz eridikten sonra sütümü koydum. Unumu, şekerimi koydum ve şu anda karıştırmaya devam ediyorum. İçine bir tane de şu gördüğünüz kahverengi gibi olan şey çam sakızı. Eğer evinizde varsa atabilirsiniz içine. Damla sakızı varsa damla sakızı atabilirsiniz. Eğer hiçbiri yoksa sade de yapabilirsiniz. Vanilya atabilirsiniz. Artık bu sizin evinizdeki malzemenize bağlı, tercihinize bağlı. Ben bugün bir tane çam sakızım vardı. Güzel bir aroma versin, hem de faydalı diye bir tane attım içine. O şimdi ısıyı gördükçe zaten eriyecek. Şu an içinde biraz topaklıkları görüyorsunuz. Bunların hiçbiri kalmayacak. Çok şükür artık mutfaklarımızda her aletimiz olduğu için bunlar kalsa bile sıkıntı değil. Bunu bir çırpıcı yardımıyla çırpacağım ve tamamen eritmiş olacağım. Zaten çırptığınız zaman, biraz soğuyana kadar çırptığınız zaman tadı ve görüntüsü daha farklı, daha güzel oluyor. İçi biraz kabarcıklı oluyor, güzel oluyor. Ben çok uzun zamandır yapmamıştım. Bugün çocuklarıma yapmak istedim. Hem kolay hem lezzetli. İçine şurada hazırladım ama henüz yapıp yapmamakta karar vermediğim portakalım var. 2 portakal, 2 elmayı doğrayıp kabuklarını soyduktan sonra tabii doğradıktan sonra Bu malzemenin içine karıştırıp öyle tepsiye dökmeyi düşünüyorum. İsterseniz bunun içine muz doğrayabilirsiniz. Muzu da çırpabilirsiniz. Muzlu puding gibi olur. Çok lezzetli bir tat. Onu daha önce de tatmıştım ben. Ama şu anda benim evimdeki malzemem olarak portakallı elmam var. Ben bunları içine koymayı düşünüyorum. İnşallah lezzetli bir tarif olacak. Zaten şu an gördüğünüz gibi hemen hemen olmak üzere. Sonuçlarını göreceğiz beraber. Evet, hemen hemen pişmek üzere. Gördüğünüz gibi hiç pürüz kalmadı. Çünkü bunun püf noktası sürekli karıştırılması. Sürekli başında durup karıştırmamız gerekiyor. O pütürlüklerin kalmaması için ve dibine tutmaması için en önemlisi. Mutlaka başında bekleyip karıştırmak gerekiyor. Gördüğünüz gibi bayağı koyulaştı, kıvamını aldı zaten. Şu an saat 11:20 geçiyor. Bazı sesler duyabilirsiniz. Benim çocuklarımın içeride sesleri geliyor. Bayağı bir geç vakit oldu. Her zaman dediğim gibi spontane gelişen bir mutfak maceram oluyor benim böyle. Seviyorum aklıma estiği zaman bir şeyler yapmayı. O yüzden de sıkıntı görmüyorum. Allah can sağlığı versin. Her şey olur biter, gelir geçer. Evet, şu anda kaynadı. Gördüğünüz gibi. Şu an tamamdır. Altını kapatıyorum. Yoksa dibine tutma olasılığı çok yüksek. Şu an altını kapattım. Biraz soğumasını bekleyeceğim. Ara ara karıştıracağım. Bu arada meyvelerimi doğrama işlemine geçiyorum. Evet, şimdi meyvelerimi içine doğradım. 2 elma, 2 portakal. Tabii bu isteğe bağlı. Doğradım ve tavuk göğsümle buluşturdum. Şöyle bir karıştırıyorum. Dediğim gibi bunun içine muz koyabilirsiniz. Muz çok yakışacak. Ben buna eminim. Daha önce yedim çünkü. İsterseniz ezebilirsiniz muzu. İsterseniz doğrayıp koyabilirsiniz. Şöyle ben evimdeki malzemelerimi şöyle bir karıştırdım doğrayıp. Bu arada oğlum pişmiş sade halinin tadına baktı ve olumlu cevabını söyledi. Çok beğendiğini, güzel olduğunu söyledi. Şimdi bu malzememi alıp şöyle şurada görmüş olduğunuz borcamı daha önceden şöyle bir suyla çalkaladım. Çünkü malzemem dibine yapışmasın diye. Şimdi içine borcamıma boşaltıyorum malzememi. Bismillah.
Gördüğünüz gibi boşaltıyoruz. Şöyle ben tam bir boşaltma işlemini geçireceğim. Şuraları iyice bir sıyırıp hemen geri döneceğim. Evet, malzemelerimi gördüğünüz gibi hazırladım. Borcamımı da şimdi soğumaya bırakıyorum. Bunun soğuması lazım çünkü rahat kesilip rahat dilimlenmesi için. Şimdi soğumaya bırakacağım. Soğuduktan sonra yenebilir halinde, servise hazır halinde size göstereceğim inşallah. Evet, biraz soğudu. Biz tabii tam soğumasını bekleyemedik. Çocuklarım acele ettiği için kestim. Tam soğusa daha güzel kalıp gibi çıkacak. Şu anda tam kalıp gibi istediğim gibi çıkmayabilir. Şöyle göstereceğim ama yine de. Gördüğünüz gibi. Bunu böyle alıp tabağa koyacağım. Şöyle. Tam istediğim gibi olmadı ama dediğim gibi siz en az bir gün dolapta bekletin. Daha soğuduğu zaman daha kalıp gibi çıkar. Serviste bir sorun yaşamazsınız bizim gibi. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen sağ alt köşedeki abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Yorum yapıp destek olursanız da çok sevinirim. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere diyorum.